Rüyada sarhoş olmak, rüya sahibinin bazı konularda kararsız olacağına, istemeden de olsa bir olayın içerisinde olacağına, sarhoş olmak karamsarlığa, sıkıntıya ve zorluğa tabir edilir. Rüya sahibinin işlerinin kötüleşmesi, maddi kayıp yaşamasına, sakin, durgun ve yolunda giden hayatının bir anda olumsuz yönde değişmesine yorumlanır. Rüya sahibinin bazı yanlış kararlar alması nedeni ile zor günler yaşayacağına işaret eder. Sarhoş olmak bir yandan da iyiliğe, hayra yorulur. Kişinin bazı işlerden yana hayır göreceğine ve yüzünün güleceğine işaret ettiği yorumu yapılır. Rüyada kişinin kendini sarhoş olarak görmesi hem gözyaşı hem de mutluluk olarak tabir edilir. Yani rüya sahibinin hayatında hem olumlu hem de olumsuz bazı şeyler yaşanacağına, bazen sıkıntı ve zorluk çekileceğine yorumlanır. Rüyada sarhoş birini görmek, o kişiden yardım ve iyilik göreceğinize, hakkınızda olumlu düşünüp olumlu konuşacağına delalet eder. Sarhoşun konuştuğunu görmeniz, ondan iyi ve güzel şeyler duyacağınıza ya da güzel haberler alacağınıza işaret eder.